Dünyayı kısa sürede etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşı bu kadar kısa sürede imkansız olduğu söylenirken henüz bir sene olmadan aşı bulundu. Bazı bilim insanları dünyayı aşıya teşvik ederken bazı bilim insanları da aşının güvenilirliğini tartışmaya açtı. Ancak aşı teşviki yüksek sesle dile getirilirken güvenli olmadığını söyleyen bilim insanları görmezden gelindi. Aşının risklerinin anlatıldığı içerikler sosyal medya platformlarından silindi. Dünyada en çok öne çıkan aşılar Pfizer-BioNTech, Moderna, AstraZeneca, Sinovac ve Sputnik V aşıları oldu. En çok yan etki görülen, hatta ölüme yol açan aşı AstraZeneca'ydı. Bazı ülkelerde de kullanımı askıya alındı. Ancak dünya genelinde en güvenli kabul edilen BioNTech aşısını olduktan sonra da ABD, Norveç, Belçika, Almanya ve daha birçok ülkede ölüm vakaları yaşandı. Dünyada nüfusuna göre en çok aşılamayı yapan ülke konumunda bulunan İsrail, 19 Aralık 2020'de aşılamaya başlamıştı. Uluslararası verilere göre BioNTech aşısı kullanılan ülkede hızlı aşılamaya rağmen 20 Ocak'ta 10 binin üzerinde vaka ve 27 Ocak'ta 92 ölümle salgının başladığı ilk günden bu yana zirve sayıları görmüştü. Son olarak İngiltere'deki tablo dikkat çekici. Birleşik Krallık adasında nüfusun %60'ı en az bir doz, %40'ı iki doz aşı yaptırdı. Ayrıca vakaların azalışa geçtiği yaz mevsimine girildi ama buna rağmen vaka grafiği tekrar yükselişe geçti. Tablo böyleyken Türkiye'de aşı olmayanlara kısıtlama gelebileceği iddiası konuşulmaya başlandı. Zaten kısıtlamaların gevşetildiği 1 Haziran tarihinden sonra dahi aşı yaptırmayan 65 yaş ve üstüne kısıtlama kararı devam ettiriliyordu. Şimdi aşıyı güvenilir bulmadığı için yaptırmayan diğer kesimlere de yaptırım söz konusu olabilir. Türkiye'de hedef %70'e kadar aşılama. Ülke genelinde mevcut kullanılan aşılar BioNTech ve Sinovac. Şu zamana kadar birinci ve ikinci doz aşıyı yaptıran kişi sayısı da 31 milyonu aştı. Ancak 40-50 yaş arasındaki orta yaş gruplarında aşıya karşı ilgi azaldı. Genel olarak da 18-35 yaş arasının aşıya karşı temkinli yaklaştığı belirtiliyor. Hürriyet'in haberine göre aşı yaptırmayanlar için HES kodu olmayanların kamu binaları, bankalar ve AVM'lere alınmaması gibi sınırlamalar gündeme gelebilir. Sinema, tiyatro, spor müsabakaları, konser gibi yerler de bu kısıtlamalara davet edilebilir. Vatandaşlarsa yasalara aykırı olarak insani yaşama hakkını sınırlayabilecek olası uygulamaya karşı ağırlıklı olarak sosyal medyadan tepkisini gösteriyor.
Nobel ödüllü Fransız virolog Luc Montagnier de aşı olmayı reddedenlerden.
Et en plus, donc, il y aura quand même de plus en plus d'accidents avec les vaccins. On va s'apercevoir qu'il y a des cancers, etc. Vous voyez, on est encore au début, là. Hein. Effectivement, le vaccin fait la protéine de spike, enfin de la de surface du virus, en assez grande quantité, donc vous avez des anticorps qui sont les plus dangereux parce qu'ils vont favoriser l'infection. Donc c'est pour ça que vous avez davantage de gens infectés après la vaccination.